Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizinle Ankara Yayınları'nın 8. sınıflar için hazırlamış olduğu LGS'ye 3 kala denemesini çözeceğiz. Bu aynı zamanda Ankara Yayınları'nın 7. denemesi. Denemedeki soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta ve üstü sorulardan oluştuğunu söyleyebilirim. Bu denemeye girme imkanı bulmadıysan videoyu durdurarak soruyu ilk önce kendin çözüp daha sonra çözümünü izleyebilirsin. Denemenin çözümüne geçmeden önce kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan birinci soruyla başlıyorum. Birinci soru, bu metinde yazar insanlarla ilgili aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Yakınmak bir şeyden dolayı şikayet etmek, dert yanmak gibi bir şey. Yukarıya bakalım. Ben küçükken hikaye dinlemeyi çok severdim. Dedemi, annemi, babamı, hangi büyüğümü bulursam ona kulak verirdim işte. O zamanlar insan başkalarından hikayeler duyup dinledikçe başkalarına da yeni hikayeler anlatıp öğretmek istiyordu. Ama artık şimdiki zamanda insanların hikayeleri apartmanların, teknolojik cihazların ve hızlıca akıp giden hayatın içinde kayboluyor. Sadece insanın değil, kurtların, kuşların, ağaçların hikayeleri de daldan toplanmadığı için çürüyen meyveler gibi yok olup gidiyor. Hal böyle olunca ne hikaye dinleyen ne de hikaye anlatan birilerini bulmak imkansızlaşıyor diyerek aslında yakındığı şeyi son cümlede söylüyor. Ne hikaye anlatacak kimse var, ne hikaye dinleyecek kimse var. Bundan yakınıyor. Bu da Denizli şıkkında ifade edilmişti. Hikaye dinleme ve anlatma alışkanlıklarının yok olmaya yüz tutmasından şikayet ediyor. Cevabımız Denizli olacaktı. İkinci soruda bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili öge cümlenin öznesidir demiş. Bakalım, kendimize başka insanların bizi gördüğü açıdan bakabilseydik hatalı davranışlarımızı kolay düzeltebilirdik. Yüklemimizi düzeltebilirdik. Düzeltebilen kim? Biz. Öznemiz biz. Burada çizdiği ifade cümlenin hangi ögesi neyi düzeltebilirdik? Hatalı davranışlarımızı. Burada nesnenin altını çizmiş. C'ye baktığımızda gökyüzündeki parlak bulutların arasından sızan küçük bir ışık tüm insanlığı selamlıyordu sanki. Selamlıyordu yüklem. Selamlayan ne? Gökyüzündeki parlak bulutların arasından sızan küçük bir ışık. Burası özne. Neyi selamlıyordu? Tüm insanlığı. Yine burada da nesnenin altını çizmiş. Denizli şıkkında erik ağacının meyve dolu dallarını rüzgar sonu gelmez esintisiyle bir sağa bir sola sallayıp duruyordu. Sallayıp duruyordu yüklem. Sallayıp duran ne? Rüzgar. Burada işi yapan rüzgar olduğu için öznemiz burası. Neyi sallayıp duruyordu? Erik ağacının meyve dolu dallarını. Yine burada da nesnenin altını çizmiş. Bursa'da ise köydeki kuş sesleri başta çocuklar olmak üzere şehir dışından gelen tüm misafirleri büyülüyordu dediğinde yüklemimiz büyülüyordu. Büyüleme işini yapan ne? Köydeki kuş sesleri. Bak burası özne işte. Bursa'da öznenin altını çizmişti. Bize de özneyi soruyordu soru zaten. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı.
Üçüncü sorudayız. Burada iki tane cümle vermiş yine anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş halini sormuş. Cümlelere baktığımızda 14 milyon yıldır donmuş halde olduğu düşünülen Enigma Gölü Antarktika'da bulunmaktadır. Burada 3 tane bilgi var. 14 milyon yıl bilgisi, donmuş halde olduğu bilgisi ve Antarktika'da olduğu bilgisi. Göl tıpkı zaman kapsülü gibi benzersiz bir ekosistem barındırıyor demiş. A şıkkında ne demiş bana? 14 milyon yıl önce Antarktika'da donmuş bir halde bulunan Enigma Gölü. Sanki bu göl 14 yıl önce bulunmuş, donmuş halde bulunmuş gibi anlatmış. A'yı eliyorum. C şıkkı ne demiş peki? Antarktika'da 14 milyon yıl önce donan Enigma Gölü. Oysa bana yukarıda ne diyordu? 14 milyon yıldır donmuş halde olduğunu söylüyordu. 14 milyon yıl önce donduğundan bahsetmiyordu direkt olarak. Bu yüzden Ceyhan'ı da eliyorum. Denizli'de 14 milyon yıldır Antarktika'da bulunan Enigma Gölü tıpkı zaman kapsülü gibi diyerek burada da donmuş halde bulunduğundan bahsetmemiş. Denizli'yi eliyorum. Doğru birleştirilmiş hali Bursa olacaktı. Dördüncü sorudayız. Aşağıda İstanbul ilinin 2024 yılında aylara göre aldığı yağış miktarı ve sıcaklık oranı verilmiş. Yağış miktarı sütun grafiğiyle gösterilmiş, sıcaklık ise gördüğün gibi burada çizgi grafiğiyle belirtilmiş. Bu grafikten hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş soru. A şıkkı 2024 yılında İstanbul'da en fazla yağış Aralık ayında görülmüştür. Yağış dediği için sütun grafiğine bakıyoruz. 2024 yılında en fazla Aralık ayındaysa Aralık'a baktığımda evet yağış grafiğinin, yağış sütununun en yüksek olduğu nokta Aralık. Bu doğruydu. B'ye baktığımda Ocak-Ağustos ayları arasında sıcaklık oranı sürekli olarak artmıştır. Ocak ve Ağustos ayında bu kez çizgi grafiğini incelediğimde evet Ağustos'a kadar bak burada sürekli arttığını görüyorum. B şıkkı da doğruydu. C'de İstanbul'da 2024 yılında sıcaklık oranı Ağustos ayından itibaren düşmeye başlamıştır diyor. Bak buraya kadar artmıştı zaten. Buradan itibaren de düşmeye başladığını söylüyor. Bu yargı da doğruydu. Ceyhan'ı da eliyorum. Denizli şıkkı Temmuz ayı hem sıcaklığın hem de yağış miktarının en az olduğu aydır demiş. Şimdi Temmuz'u inceleyelim. Yağış miktarının en az olduğu ay Temmuz. Evet, bu sütundan daha düşük bir sütun yok. Doğru. Sıcaklık için bunun aynısını söyleyemem. Sıcaklık neredeyse Ağustos kadar yüksek. Sıcaklığın en düşük olduğu aya baktığımda Aralık veya Ocağı görüyorum. Bak Ocak biraz daha düşük sıcaklık olarak. Bu yüzden bu yargı sıcaklık konusunda yanlıştı. Cevabımız Denizli olacaktı. Beşinci sorudayız. Bu metinde virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur demiş. Metne bakalım. Çevremizde gördüğümüz bitkilerin hemen hepsinin tohumu vardır. Şimdi burada hemen hepsinin ifadesi bitkilerin ögesinin açıklayıcısı olarak verilmiş. Yani bir ara söz var burada. Ara söz iki virgül arasına alınmış. Hemen aşağıdan bu kuralı bulalım. Cümle içinde ara sözler veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna virgül konur. Denizli'yi buradan eliyorum. Devam edelim. Tohumlar uygun koşullar sağlandığında yeni bir bitki oluşturabilen, bitkilerin çoğalmasını sağlayan tanelerdir dediğinde buradaki virgül sıfat fiil gruplarını birbirinden ayırmış bak.
Yeni bir bitki oluşturabilen, bitkilerin çoğalmasını sağlayan böyle grupları birbirinden ayırmış. Bu da birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime, kelime değil ama kelime gruplarının arasına konan virgülü görüyoruz. Ceyhan'ı da buradan eliyorum. Devam ettiğimizde tohumlu bitkilerin soyunun devam edebilmesi için tohumların çevreye dağılması gerekir. Ancak biliyoruz ki bitkiler bulundukları yerden başka bir yere gidemez. Gidemez yüklem. Gidemeyen ne? Bitkiler. Bak burada da özneden hemen sonra virgülü koymuş. Bu ise Bursa'daki uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için kullanılan virgül. Bursa'yı eliyorum. A şıkkı sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konan virgül demiş. Böyle bir kullanımı yoktu. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. Altıncı soru, bu metnin yazarı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Küçüklüğümden beri hep bir şeyler yazmakla uğraştım. Bu bazen günlük yazmak oldu, bazen şiir. Şimdi geriye dönüp baktığımda o zamanlar yazdıklarımın bugünkülerle yakından uzaktan alakası yok. Onlar yalnızca birer karalamaymış. Çünkü yazarlık ha deyince olacak bir iş değildir. Bu iş sürekliliğin yanı sıra karşılaşılan güçlükler karşısında pes etmemeyi de gerektirir. Masanın başında saatlerce oturamıyor musun? O zaman sen yazar olamazsın kardeşim. Masanın başına geçtiğinde tek bir kelime bile yazamadığın günler olacak. Olacak çünkü beklenilen o ilham gelmeyecek. Zaten ilham olmazsa yazı da olmaz diye bitirmiş paragrafı. A şıkkı geçmişte yazdıklarıyla şimdiki yazdıkları arasında fark vardır. Evet, şurada ne diyordu? Şimdi geriye dönüp baktığımda o zamanlar yazdıklarımın bugünkülerle yakından uzaktan alakası yok diyordu. Adana'yı buradan eliyorum. B şıkkı yazarlığın devamlılık isteyen bir iş olduğunu savunmaktadır. Onu nerede söylüyordu? Bu iş sürekliliğin yanı sıra karşılaşılan güçlükler karşısında pes etmemeyi de gerektirir dediğinde devamlılık gerektirdiğini anlıyorum. B'yi de eliyoruz. Denizli'de ise ilhamı bir yazar için olmazsa olmazlardan görmektedir. Bunu da son cümlede söylüyordu zaten. Zaten ilham olmazsa yazı da olmaz. Dolayısıyla yazarlık da olmaz. Denizli şıkkını da buradan eliyorum. Ceyhan ne demiş? Başka yazarların eserlerini tam olarak beğenmemektedir. Yukarıda böyle bir yargı yoktu. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi bu cümlede anlatılmak istenene anlamca en yakındır? Baktığımızda evrensel çağrılara kulak tıkayan bir şair eninde sonunda unutulup gidecektir. Evrensel çağrı dediği evrensel konuları kastediyor. Unutulup gitmesi ise bir yazarın kalıcı olamaması demek. Bunu Denizli'de ifade etmişti. İnsanlığın ortak meselelerine duyarsız kalan, yani evrensel çağrılara kulak tıkayan sanatçılar kalıcılığı yakalayamaz. Yani burada ne diyordu? Unutulup gidecektir. Kalıcılığı yakalayamamak, unutulup gitmek demek. Cevabımız Denizli olacaktı. 8. sorudayız. Bu metnin anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Rüzgar sporlarında kullanılan araçlarda sporcuları üzerinde taşıyan malzemeler vardır. Tekne ya da sörf tahtası gibi diyerek bu söylediğine örneklendirme yaptı. Ceyhan'ı buradan eliyoruz. Bu malzemelerle birlikte kullanılan bir yelken, kanat ya da uçurtma rüzgarı yakalar ve çekme kuvveti oluşturur.
Sporcular bu parçaları rüzgara karşı yönlendirerek yol alır. Çünkü rüzgarın sürati ve yönü rüzgar sporlarının yapılabilmesinde en önemli unsurdur dediğinde karşılaştırma yapıyor. Rüzgarın sürati ve yönünü rüzgar sporlarının yapılabilmesinde en önemli unsur görüyor diğerleriyle karşılaştırarak. Burada bir karşılaştırma var. Adana'yı eliyorum. Belirli bir süratin altında ya da üstünde bu sporları gerçekleştirmek imkansız hale gelir dedi. Bu metne baktığımızda genel olarak bize rüzgar sporları ile ilgili bilgi verdiği için bilgilendirici bir metindir. Denizli'yi eliyorum. Metnin herhangi bir yerinde tanımlama yapılmamıştı. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. 9. sorudayız. Buna göre tohumların kurallara uygun dikilmesi için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Bazı çiçek tohumlarının aşağıdaki kurallara göre dikilmesi gerek. Gül, papatya ve orkide yukarıdan aşağıya aynı hizada olacak diyor. Şu anda gül bunu bozuyor bak. Papatya ile orkide aynı hizada ama gül burayı bozmuş. Gülle ilgili bir düzeltme yapmamız lazım mutlaka. Menekşe, karanfil ve şebboy birbirine çapraz olacak diyor. Bu kez burada menekşenin karanfil ve şebboyla çapraz olması gerektiğinden bahsediyor. Lale, lavanta ve sümbül bahçenin köşelerinde olacaktır diyor. Sümbül ve lavanta köşesinde, lale de zaten yine köşesinde. Şimdi ne yaparsak bu düzelir? Bu tip sorularda şıklardan gitmemiz lazım. Şıkkın bize önerdiğini yapmamız lazım. Doğru şıkkımız Bursa'ydı. Menekşe ile lavanta, şebboy ile gül tohumunun yerleri değiştirilmeli. Bak şimdi buraya. Bursa'nın dediğini yaptığımızda menekşe ile lavantayı yer değiştir demiş. Değiştireyim. Burayı menekşe yapalım. Burayı lavanta yapalım. Şebboy ile gülü yer değiştirelim. Şebboyu sildim. Buraya gül aldım. Gülü sildim. Buraya da şebboyu aldım. Şimdi yukarıda söylediği kriterleri tekrar inceleyeyim. Söylediği gibi oldu mu? Gül, papatya ve orkide yukarıdan aşağıya aynı hizada olacak. Papatya, gül, orkide bak burada aynı hizada oldu. Menekşe, karanfil ve şebboy birbirine çapraz olacak. Menekşe burada, karanfil burada, şebboy burada. Bak burada da birbirine çapraz oldu. Bu da doğru. Lale, lavanta ve sümbül bahçenin köşelerinde olacak. Lale, lavanta ve sümbül bahçenin köşelerinde. Dolayısıyla doğru şıkkım Bursa olacaktı. 10. soru, bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? 3. cümlede Likyalılardan derken Likya bir özel isim. Likyalı özel isme getirilen bir yapım eki bakın. Yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Ama kuralın devamında bir özel isim yapım eki aldıysa bu ekten sonra gelen diğer ekler de kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada lardan derken kesme işaretiyle ayırmadan bitişik olarak yazmalıydı. Yazım yanlışı üçüncüdeydi. Cevabımız Ceyhan olacaktı. 11. soru, tutmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır diye sormuş. Onu tanıdığım günden beri bana verdiği tüm sözleri tuttu dediğinde gereğini yapmak, yerine getirmek anlamında kullanılmıştır. Adana'yı eliyorum. Bu tarz pinti insanları bu çevrede pek tutmazlar dediğinde benimsemek, beğenmek anlamında kullanılmış burada tutmak. Bursa'yı eliyorum.
Bahçeye gizlice giren tavuğu tuttu ve doğruca dışarıya çıkardı dediğinde yakalamak, ele geçirmek anlamında kullanılmış, Ceyhan'ı eliyorum. Denizli şıkkı ise kapıyı çalan adam kucağında 2 yaşlarında bir çocuk tutuyordu diyor. Burada tutmak, elinde bulundurmak anlamında kullanılmış. Yukarıda böyle bir anlam vermemişti. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 12. soru metin türüyle ilgili bir soru. Yazıldığı türle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yalıtımın amacı bir ortamın ya da nesnenin içi ve dışı arasındaki enerji akışını engellemektir. Bunun için çeşitli yalıtım malzemeleri kullanılır. Örneğin kışın evde ısıtıcı çalışırken ortam sıcaklığının korunması için binaların dışı cam yünü gibi yalıtım malzemeleriyle kaplanır. Yalıtım malzemeleri enerjinin ortamlar arasındaki geçişini engelleyerek yalıtım sağlar. Kimi zaman neme karşı da yalıtım uygulanır. Bunun için nem geçirmeyen malzemelerden yararlanılır. Burada yazarımız bize bir konu hakkında bilgi veriyor. Verdiği bu bilgi nesnel bir dille aktarılmış, yazarımızın öznel düşüncelerini içermiyor. Ayrıca örneğin diyerek anlattığı şeyi kanıtlamaya çalışıyor. Bu yüzden Bursa'da bir konuyla ilgili tespitler bilimsel gerçekliğe uygun olarak anlatılmıştır. Bu metnin türü makaleydi. Cevabımız Bursa olacaktı. 13. soru, bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde edilgen fiil kullanılmıştır? Edilgen fiil bir cümlede işi yapan gerçek öznenin olmadığı fiillerdi. L veya N ekini mutlaka edilgen fiil olan fiilde görmem lazım. İhtiyar adam merdivenlere doğru yavaş yavaş tırmandı dediğinde tırmandı yüklem, tırmanan kim? İhtiyar adam özne. Gerçek öznemiz olduğu için A şıkkı etkendi. Bu yüzden eliyorum. Ceyhan da o kadar öfkelenmişti ki hiç kimsenin söylediğini duymuyordu. Öfkelenmişti ve duymuyordu yüklemlerimiz. İkisinde de öfkelenen ve duymayan o gizli öznemiz var. Gizli özne de bir gerçek öznedir. Yani burada da yüklemlerimiz etken çatılı fiildi. Denizli'de ise arkadaşları gelmeden önce evinin her köşesini bir güzel temizledi dediğinde yüklemimiz temizledi. Temizleyen yine o, yine işi yapan gerçek bir özne olduğu için yüklemimiz etken çatılı bir fiildi. Ama Bursa'da sınav sonuçları sınavdan çok kısa süre sonra açıklandı. Açıklandı yüklem, açıklanan ne? Sınav sonuçları özne. Ama işi yapan sınav sonuçları değil, bir başkası. Bu yüzden sözde özne. Bu yüzden bu da edilgen çatılı bir fiil. Ayrıca sana söylediğim buradaki L veya N2 açıklamaktan açıklanmak. Bak burada N2 var. Edilgenlik ekini de görüyorum. İşi yapan belli değil, edilgen. O yüzden cevabım Bursa olacaktı. 14. soruda bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Elektrikli skuterların geleneksel skuterlardan farklı birçok özelliği bulunmaktadır. İlk modeli 1996'da üretilen elektrikli skuter şarj edilebilir enerji bataryaları sayesinde karbon salınımı olmadan kısa mesafe sürüşlerinde sıklıkla karşımıza çıkıyor. İki tekerlek üzerinde hareket eden bu araç direksiyonu sayesinde yönünü ve hızını kolaylıkla ayarlayabiliyor. Kullanımındaki bu iki kolaylık sayesinde de neredeyse milyonlarca kullanıcı tarafından tercih ediliyor. Şimdi bu ikinci cümlede bana elektrikli skuterdan bahsetti. Üçüncü cümlede ise bu araç diyerek ikinci cümleye bağlantı yaptı.
Dördüncü cümlede de bu iki kolaylık diyerek, iki kolaylık neydi? Üçüncü cümlede bahsettiği yönünü ve hızını kolaylıkla ayarlama kolaylığı. Dolayısıyla bu üç cümle birbirine bağlantılı olduğu için birinci cümleye tekrar dönüyorum. Elektrikli skuterların geleneksel skuterlardan farklı birçok özelliği bulunmaktadır dedi. Ama bana metin hiç geleneksel skuterdan bahsetmedi. Sadece elektrikli skuterla ilgili bir metin bu. Bu yüzden birinci cümleyi attığımızda gayet ikinci cümleyle bu metin başlayabilir. Çok nadiren de görsek düşüncenin akışını bozan bu kez birinci cümle, cevabımız Adana olacaktı. 15. soruda buna göre aşağıdakilerden hangisi açıklaması verilen sanat türlerinden birini örneklemez? Şimdi hacim sanatları için ne demiş? 3 boyutlu sanat çalışmalardır. Söz gelimi heykel, seramik, anıtlar gibi. Şimdi baktığımda Denizli şıkkını bana anlatıyor burada. Bir seramik var bakın Denizli şıkkında. 3 boyutlu ayrıca Denizli'yi eliyorum. Hareket sanatları ise insanın beden diliyle anlatım gücü kazandırdığı sanatlardır. Dans türleri, halk oyunları, pandomim dediğinde bak burada Bursa'da dans edenleri görüyoruz. Bu yüzden Bursa'yı da eliyorum. Dramatik sanatlar insanın eyleme dönüşmüş hareketlerle kendini veya bir olayı, olguyu anlattığı sanatlardır. Burada da bir tiyatro sahnesi görüyoruz bakın Adana'da. Bu da dramatik sanatlara örnektir. Adana'yı eliyorum. Ceyhan'da Ebru sanatının görseli var ama yukarıda böyle bir şeyden bahsetmemişti. Cevabımız Ceyhan olacaktı. 16. soru, bu metinde aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi ağır basmaktadır? Kardeşimle erkenden uyanıp evimize yarım saat yürüme mesafesinde olan sahile indik. İlk cümleyi okuduğumda bile kahramanlar var, zaman belli, sabahın erken bir saati, yer belli, sahil. Dolayısıyla bir öykünün unsurlarını görebiliyorum. Bana bir olay anlattığı için metnimiz öyküleyici anlatım olacaktı. Cevabımız Adana'ydı. 17. soru, numaralanmış cümlelerdeki deyimlerin hangilerinde pişmanlık anlamı vardır? Amcasının söylediklerini sorgusuz sualsiz kabul etti diye dizlerini dövüyordu. Dizlerini dövmek yaptığı bir şeye pişman olmak anlamında kullanılan bir deyim. Bir de var. İkinci cümle, okulu bitirir bitirmez askere gitmediği için başını taştan taşa vuruyordu. Başını taştan taşa vurmak da yine pişmanlığı ifade eden bir deyimdi. İkiyi de alıyorum. Üçüncü cümle, çevremdekilerle yaşadığım son olaylar bana çok ağır gelmeye başladı. Ağır gelmek ifadesi yaşanılan şeyin çok etkileyici olması, çok zor bir durumda olmak anlamında kullanılan bir deyimdi. Üçüncüyü almıyorum. Dörtte ise hastaneyle uğraşmak istemediğinden vücudundaki ağrılara kulak tıkıyordu, önemsemiyordu anlamında kullanılan bir deyim. Dördüncüyü de eliyorum. 1 ve 2 cevabım Adana olacaktı. 18. soru, bu metindeki altı çizili sözle aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip kişilere gönderme yapılmaktadır? Bakalım. Yalanlara, yanlışlara kapadım kapıları. Yapay, özensiz, gösterişe dönük, samimiyetsiz ilişkilere kapadım kapılarını yüreğimin. Sevgisini üstünkörü sözcüklerle söze döken, cümleleri ve kitapları kirletenlere kapadım.
Yanlış, çıkarcı, sinsi dostluklara mesafeliyim artık. İyi insanı, güzel insanı oynayan, içtenlikli, dürüst insan maskesi takanlar uzak dursun benden. Şimdi dürüst insan maskesi takanlar dediğine göre dürüst olmayanların yaptığı bir şey bu. Yani kendini olduğundan farklı bir şekilde göstermek. Bu da Ceyhan'da ifade edilmişti. İçi dışı bir olmayan insanlar. Yani dışta farklı gözüken, içte ise farklı düşünen insanlar. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. 19. sorudayız. Bu sözleri söyleyen kişiye göre romanların kütüphanenin baş köşesinde yer almasının şartı aşağıdakilerden hangisidir? İki kez okumaya değmeyen bir kitap bir kez okumaya da değmez derler. Bu söze son derece katılıyorum. Mesela Dostoyevski'yi okumak beni daha büyük bir insan yaptı. Bütün romanlardan okuruna işte bunu hissettirmesini isterim. Roman onlara bir şeyler katmalı, onları büyütmeli. Örneğin ben klasikleşmiş yapıtları okurken bunu hissederim. Yalnız bunu sadece klasik yapıtlardan beklemek ne kadar doğru? Tabii ki tüm romanlar klasik yapıtların yaptığını yapmalı ki okuru tarafından kütüphanenin baş köşesine konulsun. Yani romandan ne bekliyor okurumuz? Okumanın kendisini büyütmesini bekliyor. Okumanın onları büyütmeli olduğuna inanıyor. Onlara bir şeyler katması gerektiğini söylüyor. Bu da Ceyhan'da ifade edilmişti. Okuyucusunun gelişimine katkıda bulunmak. Yani onları büyütmek, onlara bir şeyler katmaktı. Cevabımız Ceyhan olacaktı. 20. soru bir fiilimsi sorusu. Altı çizili fiilimsilerin türce özdeşi, yani aynı fiilimsileri soruyor. Bir arada verilmiştir diye. Bakalım hemen. Hudut boylarında can verip yatanları, yatanlar dediğinde yatmak fiili an en sıfat fiil eki. Atlaşmış sıfat görüyoruz. Burada nitelediği isim düşmüş, yatan kişiler dememiş, yatanları demiş. Dolayısıyla burası yine sıfat fiildi. Altta ise saygıyla anarız şehit diyerek, diyerek dediğinde de arak erek zarf fiildi. O zaman türce özdeşini arıyorsam aşağıda sıfat fiil ve zarf fiil arıyorum. A şıkkında Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı kararla dediğinde burada sıfat fiil var. Yabancı oyuncu sayısına sınırlama getirilmesi dediğinde isim fiil var. Uzun vadede Türk milli takımına fayda sağlayacaktır. Baktığımızda burada sıfat fiil var ama zarf fiil yoktu. A'yı eliyorum. B şıkkında Türklerin başarısı sadece savaş meydanlarındaki zaferlerle izaha kalkışmak dediğinde isim fiil var. Çok yanlış olan dediğinde sıfat fiil var. Bir görüştür. Burada yine isim fiil ve sıfat fiil var ama zarf fiil yoktu. Bursa'yı eliyorum. Denizli'de bütün insanlar konuşurken dediğinde evet zarf fiil bu kez var burada. Şarkı söylerken dediğinde yine zarf fiil var. Hatta ağzını açmadan mırıldanırken dediğinde hepsi zarf fiil, bakın bunların bile seslerini kullanırlar. Bu kez cümlemizde sıfat fiil yoktu. Denizli'yi eliyorum. Ceyhan'da ise Türkçe bilen aranıyor dediğinde bilmek fiili an en sıfat fiil eki almış. Tıpkı yukarıda olduğu gibi yine atlaşmış sıfat fiil. Bu önemli değil ama burada da atlaşmış sıfat fiil olarak kullanılmış. İsimli kitap bir yandan okuyucuyu bilgilendirirken dediğinde burada da zarf fiil var işte. Sıfat fiil ve zarf fiil bir arada kullanıldığı için cevabım Ceyhan olacaktı. Seninle güzel bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.